Hepinize merhabalar. Bugün sizinle birlikte 5 yıllık hesabımı tanıtacağım. Görüyorsunuz hesabım 2020 hesabı. Profilim de böyle. Bir tane daha çekmiştim 5 yıllık hesabı ama o videoyu beğenmedim. Yeniden çekmeyi düşünüyorum. Bu arada yeni sezon geldi. Bir Brawl Pass'ımızı alalım. Evet arkadaşlar, teklifleri aldım. Geliyor şimdi. Geldi. Almışken de bir 1000 elmas yükleyeyim dedim. Hesabımda az elmas vardı. Yükledik. Geliyorlar. Bu arada elmasın arka planı değiştirmişler. Eskisi daha iyiydi ya. Baya kötü olmuş. Bir Brawl Pass'ımızı... 1471 elmasımız oldu. Bir Brawl Pass'ımızı etkinleştirelim. Anında %30 veriyor o siteden aldığımız için. 36'ya geldik. Şimdi tek tek ödüllerimizi alalım. Şuradan 1000'i alalım bakalım. Şöhretimiz ne olacak? Evet, güneş şöhreti oldum. Sonunda. Evet, bayağı güzel geldi. Haydi'ye basalım. Şimdi seç yapalım. Güneş şöhretinin arka planını bayağı beğeniyorum. Ya, sonuç olarak 12.000 altınımız oldu. Bir de 4000 tane mücevherimiz oldu. Bir tek tek karakterleri, yani karakterimden başlayalım. Shelly ile başlayalım. Enderliğe göre. Kostümlerim burada. Bandita var, PSG var, Prenses var, Klasik var, Baykuş var, Dansözler var. Squad var, bir de Yıldız Shelly var. Burada evet, bu bayağı değerli ama ben Baykuş'u kullanıyorum. Bayağı beğendim. Bir de Nita'ya gelelim. Nita'da hiper varmış, bir 11 seviye yapalım. Sonra da bakalım. Yani Nita'da az kostüm var. Panda Nita, Koala Nita, Balina Bekçisi Nita, Jel Ayıcık Nita, Koşucu Nita. Bunu kullanalım, bu iyidir. Colt'a gelelim. Colt'u çok severim. Colt'ta en sevdiğimi seçmiştim zaten. Woody Colt. Yani çocukken izlediğim bir diziden dolayı herhalde seviyorum. Burada da şunu çok almak istiyordum. Bunu bir alalım ya. Bu güzel bir kostüm. Yani renk seçeneği. Devam edelim. Tek tek bakalım neler varmış Colt'ta. Rock yıldızı var, haydut var, korsan var. Eskiler yani. Eskiden iyiydi. Şu anda bayağı sıktı. Saf gümüş var, yakışıklı var, köpek balığı var, maymun var, karamelek var, Mecha Colt, hain Mecha Colt, ışık meleği Woody Colt. Ben bu sezon Propas
İçime sığmıyor derdim kederim, özledim yemin ederim.
Bu sezon Propas oynamadığım için Colt'ta 3'te kaldı. Bir de Woody Colt vardı. Aynen, bunu seviyorum zaten. En iyisi bu bence. Sonra Bull'a gelelim. Viking Bull var, Sporcu Bull var, Defans oyuncusu Bull var, Barbar Kral Bull var, Başıboş Bull var, Viking diğer rengi.
Kansai Ejderi Bull var. Zebani Bull var. Ben burada başı başı kullanıyorum. Bu baya yani baya güzel bir tarzı var, böyle kabadayı tarzı. Oyun içi de güzel gözüküyor. Diğer karakterimize geçelim. Brock'a geldik. Brock'ta da en sevdiğim kostüm alevli Brock var. Zaten baya değerli bir kostüm. Öyle herkeste yok. Sonra postacı Brock, postal Brock var. Sonra da Brock sahilde var ama ben alevli Brock kullanıyorum. Diğerleri zaten retro, teyipçi, Zom Brock. Bir de bunu hiç sevmiyorum amına koyayım ya.
Ya ben ne yaptım ya? Biz ne yaptık Allah rızası için?
Neyse, burada alevli Brock'u seçelim. Sonra El Primo'ya gelelim. El Primo'da da El Rudo Primo, El Rey Primo, El Brown, El Atomico, El Carnozo, öyle bir şey. El Maradona, SpongeBob El Primo var, Van Primo var. Ben burada El Rey Primo'yu kullanıyorum. Bayağı sevdiğim bir kostüm. Neyse, diğer karakterimize geçelim. Barley'e geldik. Barley'de de Altın Barley, Büyücü Barley, Akçı Aç Barley, Kırmızı Büyücü Barley, Sihirli Şövalye Barley, Korsan Barley. Burada da Korsan'ı en çok Korsan'ı seviyorum. Bayağı güzel bir animasyonu var. Tarzı da çok güzel. Diğer karakterimize geçelim. Poco. Poco'da da Korsan Poco, Desperado Poco, Lanetli Poco, Phantom Poco, Ritim Sihirbazı var. Ben burada Lanetli Poco'yu kullanıyorum. Bayağı güzel bir kostüm. Görüyorsunuz, güzel bir animasyonu da var. Diğer karakterimize geçelim. Rosa'da da hiperimiz varmış. Bir Rosa'yı 11 yapalım. İki tane kostüm varmış amına koyayım. Bu zaten yarram gibi amına koyayım ya. Bunu kullanan var mı? Ben şekerlemeli Rosa kullanıyorum. Diğer karakterimize geçelim. Jesse'de yazlıkçı Jesse, Tanuki var, hırsız var, oyuncak var, Jesse var, Jesse. Ya bunu kullanıyorum. Dyna'ya geldik. Dynamite'da Noel var, Akçı var, Roba var, PSG var, Klasik var, Tengu var, İhtiyar var, Çürüyen var, Romantik var, Şeker Bombası var. Noel Baba'nın çakması işte. Fişek büyücüsü var. Ha, bu Brawl Pass'ın. Burada da Hortlak Dynamite kullanıyorum. Baya güzel bir tarzı var. Tiki geldik. Tiki bir 11 yapalım. Bir de Tiki neyse ya, dur buna 2000 vermeyek durduk yere amına koyayım. Tik'te de 3 tane kostüm var. Kral Yengeç, Herboros, hayır. Kerberos amına koyayım. Bir de kafası Tik var. Biraz Kerberos Tik kalsın. Sonra 8 bite geldik. 8 bitte de klasik var. V8 var. Antivirüs var. Piyano var. Ermiş var. Ermiş. Neyse. Antivirüs en iyisi bence. Ne tabi bu çakması. Normal virüs 8 bit değil. Bu antivirüs hali.
Rico'ya geldik. Rico'da da tavuk Rico var, ateş böceği var, hükümdar var, elmas var, kırmızı ceketli var, hayalet dalgıcı var. Bunu kullanıyorum. Bu baya güzel. Güzel bir animasyon da var. Baya beğeniyorum. Diğer karakterimize geçelim. Daryl. Daryl'da da Tıknaz var. Bu kostümü bilenler bilir. Bu kostüm baya değerli bir kostüm. Maskot var, Megalar var, Omega var, Cupcake var, oyuncak var. Ben burada Tıknaz Daryl'ı kullanıyorum. Bayağı da seviyorum. Zamanda çok isteyerek almıştım. Neyse işte. Diğer karakterimize geçelim. Penny'e geldik. Penny'de de tavşan var. Siyah tavşan var. Rakun var. Sonra ay laneti var. Robot var. Bir de aylak var. Bu yeni gelen zaten. Neyse Karl'a gelelim. Kar'da da yarışçı var. Domuz binicisi var. Kaptan var. Karanlık kaptan var. Goblin Karl var. Ben burada Kaptan Karl'ı kullanıyorum. Bayağı güzel bir kostüm bence. Jackie'ye geldik. Jackie'de de inşaat var. Mürekkep balığı var. Bir de şövalye var. Ben burada şövalyeyi kullanıyorum. Bayağı bak renk seçimleri de bayağı güzel. Tarzı da güzel yani. Öyle. Gas'a geldik. Gas'ta da dünya şampiyonası var. İzci var. Ürkütücü var. İblis var. Bir de Vilgas var. Bu yeni sezondan gelme. Neyse güzelmiş. Biraz bu kalsın. Bo'ya geldik. Bo'da da beyaz meka var. Zebane var. Akıncı var. Bir de Brawl Pass'lar var. Ben burada beyazını kullanayım. Beyazı iyiymiş. Emze geldik. Emze'de kötü kız var. Harajuku var. Şeytan var. Çarşamba bu arada bu amına koyayım. Şeytan var. Sokak var. Bu kadar yani. Burada da neyse bunu kullanalım. Bunun renkleri güzelmiş. Emzi pek sevmem. İnelim aşağı. Stüdyoya geldik. Stüdyoda da Süperstar, Korkunç, Başsız, Disco. Ya bu kadar işte. Bir de grafiti var. Ben burada başsız stüdyo kullanıyorum. Evet, küçük bir aksilik oldu. Baya yani videodan koptum. Piper'a geldik. Piper'da da pembe var, saf gümüş var, falcı var, kelebek var, bayraktar var. Burada bayraktar baya güzelmiş. Finger finger. Onu kullanıyorum. Pem'e geldik. Pem'de de Pem tatilde var, kötü var, borsacı var, kokuşmuş var. Ben burada kötü kraliçe Pem kullanıyorum. Bu baya güzel bir kostüm. Frank'e geldik. Frank'te de mağara adamı var, DJ var, hayalet şövalye var, şemsiye var, taş devri var. Ben hayalet şövalye kullanıyorum. Bibi'ye geldik. Bibi'de de kahraman var, zombi var, bekçi var, zalim var, lollipop var, lanetli var, bup bip var. Kahraman bence baya hem baya değerli, baya da güzel bir kostüm. Bunu kullanıyorum. B'ye geldik. B'de de Uğur böceği var, Neko var, baş düşman var, B-Bite var, vampir var. Vampiri kullanıyorum. B oynamadığım için yükseltmiyorum. Nani'de Retro var, Seli Nani var, Chan Nani var. Bu kadar yani. Ben burada Seli Nani'yi kullanıyorum. Bayağı sevdiğim bir kostümdü.
Edgar'a geldik. Edgar'da da hızlı var, kara var, kara melek, gecenin hükümdarı var. Ben burada kara melek Edgar kullanıyorum. Griff'e geldik. Griff'te de bingo var, bir de batık sandık var. Burada batık sandık kullanıyorum yani başka da kullanamam. İndik aşağı, Grom'a geldik. Grom'da da tavşan var, Franken Grom var, 10 yüzlü var, koruyucu var. Burada Franken Grom, 10 yüzlü, aman okuyayım. 10 yüzlü Grom'u kullanıyorum. Bonnie'ye geldik. Bonnie'de de İmparatoriçe, tek, yani tek boynuzlu, topçu, Dogunkaç, Icarus, böyle bir şey herhalde. Yani Icarus Bonnie. Ben burada İmparatoriçe'yi kullanıyorum. Baya güzel bir kostüm. Gale'a geldik. Fındık Kıran, Fındık Kıran Gale var. Saf Gümüş var. Squeak Avcısı var. Galaktik Gale var. Bence en iyi 30 taşlık kostüm bu. Baya da güzel bir animasyonu var. Ben burada Squeak Avcısını kullanıyorum. Baya da güzel. Görüyorsunuz. Bana güzel hissettiriyor. Colette'e geldik. Colette'de de pilot var, gladyatör var, müfettiş var, Midori var, kaçık var, iblis var, çakması. Ben müfettişi kullanıyorum. Çok güzel bence, yani baya baya güzel bir kostüm. İnelim buradan da. Bele gelelim. Belde de Bel'i bir 11 yapalım. Hiperi açılsın. Ne var? Ejder Bel var. Sarmaşık var. Belle plajda var. Bir de şövalye var. Şövalye. Bunu kullanıyorum. Eşe geldik. Eşte de Ninja var. Piñata var. Krampus var. Maceracı var. Pekka var. Ben burada Ninja eşi kullanıyorum. Baya güzel bir kostüm zaten. Çok da nadir. Geldik. Lola'da da Galaktik var. Kobra var. Hostes var. Kobra Lola. Kukla Lola var. Lola'nın kostümleri hiçbirini beğenmiyorum. Lola'nın direkt yüzünü beğenmiyorum. Yani tek sevdiğim kostümü bu. Yani onda da yüzü farklı olduğu için. Gelelim burada Sam'e geldik. Bayağıdır oynamıyorum. Yeti var, ayıcık var, katil palyaço var. Ben burada Sezar Sam'i kullanıyorum. Yani bayağı güzel bir kostüm. Mandy'ye geldik. Mandy'de de Magma var, MC var. Hanbok var, Cadı Mandy var. Ben burada Hanbok Mandy'yi kullanıyorum. Bana çok ferah hissettiriyor. Çok da güzel hareketleri var. Neyse diğer karakterimize geçelim. Ezin kostümleri çirkin bence. Yani burada da yağmacıyı kullanıyorum. Hank'e geldim. Hank'te de köpek balığı Hank var. Ay muhafızı var. Şarkı ustası var. Ben burada ay muhafızını kullanıyorum. Baya güzel bir yani görünüşü var. Ondan turuncuyu da severim. Pearl'e geldik. Pearl'de de Antika Pearl. Ulan Pearl'e ne olmuş amına koyayım. Sik gibi kafası uzuyor. Ya baya burada herhalde bozuk bak var. Karanlık Kale var. Bir de Korsan Pearl var. Yok porselen ne korsan amına koyayım. İşte Porselen Pearl. Baya da güzel bir kostüm. Neyse diğer karakterimize geçelim. Larry Lowry'e geldik. Larry Lowry'de zaten bir tane kostümüm var. Arıza Larry Lowry. Başka da yok. Angelo'ya geldik. Bayağı videoyu çekemiyorum amına koyayım. Nefesim yetmiyor. Elf var. Bir de Dionys var. Bu da güzel. Zaten iki tane var. Berry'e geldik. Berry'de de bir tane var. Bunu Amına koyayım, onun görünüşünü hiç beğenmiyorum ya. Neyse çıkalım buradan. Aa, şeyde geldik. Şeyde de bunu alayım. Bu güzel bir kostüm bence. Bunu bir alalım. Bir de bunu şimdi seç yapalım. Shade'de de iki tane kostüm oldu. Sokak modası Shade var şimdi de. Maple'a geldik. Maple'da da bayağı almak istediğim bir tane kostüm vardı. Onu da hemen alalım. Burada. Gelsin bunda. Zaten Maple'ın iki tane kostüm var diye biliyorum. Biri Bowling, bir de Mystic var. Mystic'i kullanalım. Bayağı güzel bir kostüm zaten. Sonra gelelim, burada Trunk var. Trunk'ta da kostümüm yok. Mortis'e geldik. Mortis'te de Rockabilly var. Serseri var. Saf Gümüş var. Mortis Sayla var. Mecha var. Beyaz Mecha var. Hokeyci var. Gala var. Parlak var. Hadesler var. Ben burada biraz beyaz Mecha Mortis'i bırakıyorum. Atara'ya geldik. Tara'da da Stara var. Sokak var. Talih düşmanı var. Bir de çöl fırtınası, bir de sinirli Tara var. Ben burada çöl fırtınasını kullanıyorum. Baya güzel bir tarzı var. Hoşuma gidiyor bu. Yani böyle tarzlar. Öyle işte. Cin'e geldik. Cin'de de korsan var, kötü var, balıkçı, bataklık var, kara samuray var, melek var, maymun var. Yani bütün kostümleri var herhalde, bir altınla gümüş eksik. Burada ben biraz samuray Cin, yani kara samuray Cin güzel, bu kalsın. Max'te de Turbo var, sokak var, Johnny var, Hermes var, Leopard var, Panter var, Melek var. Johnny Max'i kullanıyorum, eskiler bilir. Amına kodumun oyunu da karakter getirip getirip duruyor, nefesim yetmedi. Mr. P'ye geldik. Ajan P, Kont Penguala, Bay Snake, Daruma var. Ben burada Kont Penguala'yı kullanıyorum. Sprout'a geldik. Sprout'ta da Tropik var, Astronot var, Zümrüt var, Yakut var, Şeytani var. Burada Astronot'u kullanıyorum. Baya güzel bir kostüm. Byron'a geldik. Byron'da da bir bakalım. Patron var. Byron sahilde beyaz var. Frank'ın var. Frank Byron. Patronu kullanıyorum şimdilik. Squeak'e geldik. Squeak'te de Gerilla var. Patates var. Hayalet var. Ay tavşanı var. İnek Squeak var. Yapışkan not Squeak var. Burada ben biraz patates Squeak'i bırakıyorum. Görüyorsun ne kadar tatlı. Sonra Lou'ya geldim. Lou'da da şık Lou var. Bir de Burger Lou var. Burada biraz şık Lou kalsın. Yani güzel gözüküyor herhalde. Raf'a geldim. Raf'ta da Maraşel var. Denizlerin Fatihi var. Yardımcı şef var. Raflı, ikinci Rafıs var. Kurt Rafıs var. Denizlerin Fatih'ini kullanıyorum. Bu baya güzel bir kostüm. Baz'a geldik. Baz'da da Saf var. Bozatte var. Kaiju var. Godzilla var. Yapımcı Baz var. Bunu kullanıyorum. Feng'e geldik. Feng'de de Ahtapot var. Feng Guardian var. Fanatik var. İkinci kaptan, bir de şeytan var. Fanatik kullanıyorum. Zaten Feng'in en iyi kostümü bu.
Sonra Eevee'ye geldik. Eevee'de Montra Eve var, bir de Tommy var. Burada Montra Eve'yi kullanalım biraz daha. Gelelim. Janet'ta da yer çekimi var. Pop var. Karaperi var. Ay Savaşçısı var. Alev Kanat var. Kurnaz var. Ben burada Ay Savaşçısını kullanıyorum. Bayağı güzel bir kostüm. Otis'e geldik. Otis'te de Firavun var. Oni var. V var. V Otis. Şeytan Otis var. Bir de Pasta Otis var. Ben burada V Otis'i kullanıyorum. Buster'da da Testere var. Timsah var. Kuantum var. Kutsanmış var. Motorcu var. Ben burada Kuantum'u kullanıyorum. Bayağı güzel gözüküyor. Grey'e geldik. Grey'de de pek kostümüm yok. Dedektif var sadece, o kadar. Bir de siyah beyazı, bir de kaçak var. Yani bu üç tanesi var. Burada bunu kullanıyorum. Arti'ye geldik. Arti'de Kızıl Arti var. Devriye Memuru, bir de Çörten var. Bunu kullanıyorum. Willow'da Semender var. Bir de Akrep var. Bir de Şeytan var. Şeytanı kullanıyorum. Dag'da Ejder var. Saf Altın var. Korkulu var. Şövalye var. Burada Korkulu Dag'ı kullanıyorum. Chuck'ta Kızıl Çak, elektrikli Chuck var. Elektrikli kullanıyorum. Charlie'de inanılmaz bir de Virüs Charlie var. Bunu kullanıyorum. Miko'da canavar Miko'yu kullanıyorum. Melody'de Harpy Melody'yi kullanıyorum. Lily'de Melek, Çilek, bir de Şövalye var. Lily'nin bu şövalye kostümü gerçekten çok güzel. Bayağı farklı bir tarzı var. Clancy'ye gelelim. Clancy'de iki tane kostüm var. Risk Sever, bir de Kaiju var. Kaiju'yu kullanıyorum. Moe'ye geldik. Moe'de de iki tane kostüm var zaten. Peynir Moe, bir de Ay yazıcısı var. Ay yazıcısını kullanıyorum. Juju'ya geldik. Juju'da şanssız Juju. Bir de kraliçe var. Kraliçeyi kullanıyorum. Oli'ye geldik. Oli'de Firavun var. Oli G var. Jake Oli var. Biraz Oli G kalsın. Alumi'ye geldiğimizde de zaten yeni gelecek Brawl Pass'lardaki alacağım herhalde yani. Yaparsak görevleri gelecek. Karanlık Şövalye var. Diğerini almayacağım. Diğeri bana çirkin geliyor. Ziggy'de de 3 tane 200'lüğü var işte. Burada büyücüyü kullanıyorum. Phoenix'te böyle görüyorsunuz. Joarsik Phoenix var. Bir de bu var. Bunun yeşili gayet güzel. Bunu alalım. Yeşili geldi. Şimdi seç yapalım. Evet, emojisi de geldi. Sonra J... Amına koyayım.
Kılıçdaroğlu Konya'yı kazanmış.
Ne diyorsun lan?
Valla.
Kılıçdaroğlu kazandı.
Ne?
Ne diyorsun lan?
J-Yong'a gelelim. Kodumu Japon'u. Böyle bir tane kostüm var. Sonra Ali'ye geldik. Ali'de de bu var. Grafiti var. Diğeri yok. Mina'ya geldik. Bir tane 200'lüğü var. Grafitiyi pek sevmiyorum. Grafiti kostümleri bok gibi. Spike'a geldik. Robo Spike var. Sakura var. Maskeli var. Karanlık Lord var. Saf Gümüş var. Yılbaşı var. Kundakçı var. Kanka Kaka. Kaka Spike var. Baya güzelmiş bu da. Bunu kullanıyorum.
Crow'a geldiğimizde beyaz var, Anka var, karanlık var, kaptan var, savaş pilotu var, veba var 3 tanesi. Abi ben burada Anka'yı kullanıyorum. Baya güzel yani, baya uçuyor uçuyor işte öyle. Sarı rengini de seviyorum. Leon'a geldik. Leon'da da köpek balığı var, saf gümüş var, dinozor var, şekerci var, sokak kedisi var, beyaz kurt var, grafiti var. Beyaz kurtu kullanıyorum. Baya güzel bir kostüm bu da. Sandy'ye geldik. Sandy'de de şekerci var, fener var, kabus var, hipnos var. Bunu kullanıyorum zaten. Bu baya güzel bir kostüm. Amber'da da bir tane kostüm var. Patenci Amber. Bir de bu var. 30 taşlık ama bunu kullanıyorum. Meg'de de böcek var, Jaguar var, Megalodon var, Fedai var. Megalodon'u kullanıyorum. Search'te el yapım var. Search Kong var. Saf gümüş var. Kraken var. Search ışık yılı var. Porselen var. Porseleni kullanıyorum. Bu zaten bayağı güzel bir kostüm. Chester'a geldik. Chester'da da karanlık var, orman var, Rocky var, şakacı var. Bu bayağı güzel. Yeni aldım zaten bunda. Bunu kullanıyorum. Cordelius'ta zehirli var, mantar var, akıncı var, Odin var. Kağıt Cordelius'u kullanıyorum. Kit'e geldik. Kit'te de Cowboy var, zincir kit var, peluş var. Bir de 30 taşlıkları var. Ben burada peluş kiti kullanacağım artık. Bayağı güzel bir kostüm. Bana tatlı geliyor. Draco'ya geldik. Draco'da da kara şövalye var. Bir de korkunç şövalye var. Bunu kullanıyorum. Kenji'de de bir bu var. Bir de meyve var. Bu zaten bedava verdiler. Kaze'de de kostümüm yok. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize sonra görüşürüz diyeyim. Ne diyeyim. Hadi bay bay.